Başladı Birinci Dünya Savaşı yurdumun arasında. Birinci Dünya Savaşı'nda İtilaf devletleri arasında Osmanlı Devleti vardı yanında. Kaybedildi bu savaş sonunda. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz yılında Mondros imzalandı o anda. İtilaf devletleri arasında işgal başladı. Yurda Mustafa Kemal pes etmedi asla. Geldikleri gibi giderlerdi düşmana. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda ayak bastı. Benim milli mücadele başladı. Kongreler düzenlendi Aydın Doğu'ndan. Ermeniler Savaşı'nda Kazım Karabekir iyi bir komutandı. Düşman yenilgiye uğratıldı. Sonra Güney Anlaşması sağlandı. Batı'da Yunanlar saldırdı. Bir gün savaşı kazandı. Kazanıldı Kütahya Savaşları. Kaybedilen tek savaştır Sakarya Savaşı. Tam bir başarıydı Mustafa Kemal Başkomutanlığı. Gece gündüz yapılan bu savaşta rütbe verildi başkomutana. Büyük Taarruz Savaşı'nda Mustafa Kemal'in eli çınlı, emri çınladı kulaklarda. Akdeniz Türk ordusu ilk kurtardı. İşgalden İzmir, Fransız ve Ermeniler Kuvayi Milliye birlikleri oradaydı. Düşman yenilgiye uğratıldı. Maraş, Kahraman, Antep, Gazi, Urfa, Şanlı ünvanını aldı.